Hepinize merhaba. Aa, dayak yedikten oyun başında direkt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmetto. Arkadaşlar bugün Brainrotları çalın ikinci bölümünü oynuyoruz. Adamlar çalıyor valla. Biz gittik en kötüsünü çaldık gerçekten.
Ballerina cappuccina.
Ah be, alamadım. Arkadaşlar bu adamın bir şeylerini çalmamız şart. Benim hiçbir eşyam yok zaten. Kötü durumdayım gerçekten. Hatırlıyorsunuzdur öncekini. Nerede da benim yerim? Ha. Bak onu da çalmamışlar. Bak sağ olsunlar arkadaşlar.
Frigo.
Şimdi bizim en iyi çalacağımız yer burası. Burada da hiçbir şey yok. Yani ki buradan çalmayacağız. Karşıdan çalacağız. Karşıdakilere bakalım. Orada da bir tane, o tamam, bunu çalıyoruz. Sıkıntı yok, bunu çalıyoruz arkadaşlar. 2 saniye, 1. Git oğlum buradan.
Cappuccino assassino.
Gidiyor. Arkadaşlar gidiyor. Sağ sol yapa yapa. Ah be oğlum ya. Kişi girmek lazım oyuna gerçekten. Aldım. Aldım mı? Aldım.
Cappuccino assassino.
Arkadaşlar izin verirse. Aa, çaldım. Yeminle çaldım gibi. Adam görmez oldu. O geldi. Tamam. Birisi görünmez olabilir şu an üstümüzde. Dikkat edeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz yine güzel bir şey çaldık. Yani tamam, aşırı iyi değil ama en azından oyunun başı için iyi. Bakın yeniden doğmayı da açacağız birazdan. Boneka Ambalabu. Bunu bulalım alalım. Boneka Ambalabu bir de neymiş? Oo, bu iyiymiş lan. Abi bizim o kadar paramız yok şimdi.
Leru leru le.
Leru leru le. Leru leri yapamadık. Al oğlum o zaman. <laughs> Ya böyle olur işte. Kimden ne çalacağız bakalım. Şöyle bir sağa sola bakalım. Bizim yer ne kadar? 32 saniye. İyi, güzel. Şimdi kim varmış? Yani yapacağımız tek şey şu Vandal'ın üstünü çalmak ama o adam da gerçekten çok uzakta ya. Kaç saniye kalmış? 18. Biz şunu bir kapatalım tekrardan. 5 saniye, 4, 3. Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Şuradan çalıyor muyuz? Leru leru leru.
Gorillo watermelon drillo.
Vur oğlum ona. Yardım et. Hay bana vurma, bana vurma, bana vurma. Ne olursun vurma. Allah'ım bana vurma ne olursun. Arkadaşlar çalıyor muyuz yoksa? Arkadaşlar başkası almaya çalışıyor. Yemin ediyorum gidiyorum. Aldım. <laughs> Ulan, çok heyecanlandım. Bunu alıp çıksak mı acaba? Mistik çaldım lan. Aha. <laughs> Delirtelim onu. 39 saniye kaldı. Biz bununla var ya birinci bile oluruz ha. Vaa, mistik çaldık. Gorillo, Watermelon Drillo. Efsane ha. Ne oldu lan? Ha? Arkadaşlar bence bir çıkıp girmeliyiz. Çünkü herkes burada. Al lan bunu ha. Gel buraya gel. Gel oğlum buraya gel. Gel gel. Gel buraya ha. Ne oldu? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Mecbur oradan çıktık. Çünkü orada bizim çok düşmanımız oldu bir anda. Bunu yanlışla çaldırsak bile olur. Ya biz var ya bunun sayesinde bu bölümü bitiririz. Direkt üst seviyeye çıkarız. Şöyle Boneca Ambalabu bır bır patapim. Bunu bulduk mu tamam. Boneca Ambalabu bır bır patapim. Avokado bilmem ne. Trik trak barabum. Trik, bu ne güzelmiş lan. Bunu alsak mı? Ya biraz kalabalık mı gözükse bizim orası ya? Gel lan buraya.
Trick track bada boom.
Sen de gel.
Nubini pizzanini.
Sen de gel.
Sigma boy.
Sen de Sigma Sigma boy.
Fluri flura.
Sigma boy. Sigma boy da geliyor. Gelin oğlum hepiniz. Gel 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 takılalım gel. Parti var burada. Gel. Başka kim var? Trik trak barabum.
Trick track bada boom. Fluri flura.
Filiprulla. Talpa di Peru.
Talpa di ferro.
Chimpanzini bananini.
Alamadık. Niye alamadık? Paramız mı yok? Para dediğin nedir ki ya? Bizde var para çok. 18 saniye. Gel bakayım şempanzini bananini. Aa, alamıyoruz hala. Bunlar çok para ya o zaman. Niye öyle? Aa, bakın arkadaşlar bir sürü şey topladık ama hiçbir para vermiyor. Bir bunun kadar değil. Nasıl çaldık bunu ya? Gorillo watermelon drillo. Ha, bak adam görünmez, görüyor musunuz? Bize ne lazımdı bu arada? Dur bakayım. Boneca Ambalabu bır bır patapim. Boneca Ambalabu. Hiçbiri geçmiyor buradan. Burada var mı onlar? Burası açılacak mı? Oo, 70 saniye diyor. Varsa bile hop uçalım. Şuradan bir toplayalım artık bir gorillamızı bilmem neyimizi. Uf, paraya bakın paraya. İşin para kısmını halledersek geri kalan basit. Burada bizim ihtiyacımız olan hiçbir şey yok ama şunu almak istedim. Ha, alanın yok diyor. Tamam. Tamam, almamıza gerek yok zaten, onların ihtiyacımız yok. Sadece şuradan şunu bir satalım. Ha, Boneca Ambalabu gel. Bulduk arkadaşlar.
Boneca Ambalabu.
Ha, biri geliyor. Aman dikkat edelim ha. Biri bizim oraya doğru bir geldi. Boneca Ambalabu'yu aldık. Tamam, direkt kapattık burayı da. Sıkıntı yok. 36 binimizi aldık. 56 bin aldık bunları da. Sigma Sigma boy. Şimdi bır bır patapim de bulduk mu yeni seviyeye geçeceğiz neredeyse. Bır bır patapim tanıyorum ben onu da. Hiç geçmiyor ki buradan ya. Var mı burada? Bır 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 yok. Tamam, çalmaya çalışalım bir şeyler o zaman. 22 saniye. Hop. Aa, çıktı lan adam. Arkadaşlar 38 saniye var. Sıkıntı yok. Şuradan paramızı toplayalım. 3000 dolara da az kaldı ha. Bakayım. 300.000 dolar kalmış sadece. O kadar bile yok. Bır bır patapim bulduk mu yeni seviyeye geçeriz o zaman. Bakıyorum buradan geçen var mı bır bır? Yok. Tamam, artık bir gidelim. Birinden bir şey çalalım artık ama oyunda kimse kalmamış ya. O zaman şöyle yapacağız. Bir çık gir yapacağız. Tekrar bir çık gir yapalım o zaman. Yeni birileri gelsin yanına. Bir saniye. Abo, dikkat edeceğiz burada. Aha, 300.000 dolara ulaştık. Bır bır patapim bulduk mu yeni seviyeye geçeriz. Tamam, burayı da kapattık mı? Salamino Penguino. Bır bır patapim yok. Birinden bir şey çalacağız desek kimse yok. Oo, şunlara bakın nasıl duruyorlar. Bak bak. Gelen biri olursa direkt çalacaklar. Bakalım. O zaman biz bir çıkır yapma zamanı geldi. Yok çünkü yani kimse gelmiyor oyuna. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım 26 saniye var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Etrafta ne var? Aha, görünmez olan adam falan var. Dikkat edeceğiz. Ya şu an para ihtiyacımız zaten yok. Bır bır patapim bulursak da aldık mı yeni seviyeye geçeceğiz. O konuda bir sıkıntımız yok. Bakayım bandito bilmem ne.
Trippi Troppi.
Bır bır patapim yok etrafta. Şuradan şunu bir kapatalım ama. Baksanıza hepsi doldu zaten. Altın tokat kazanacağım. Bir tane yuva kazanacağım. 10 saniye daha. Aha. Tamam. Bır bır patapim bulacağız. Nerede var? Lari lari la. Bilmem ne. Nobino pizzarino.
Çalacak bir şey de yok ki etrafta. Şuna baksanıza, bomboş. Bır bır patapim yok arkadaşlar. Gelmemiş daha. Ya kimse yok oyunda ya. Niye böyle? Hah, geldi birisi valla. Kaç saniye? 28. Benim kaç? 47. Tamam. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Oo, bu ne lan? Ya of ya. Çıktı adam. Gelen var mı? Bır bır patapim. Yok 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 yok. Bır bır patapim yok arkadaşlar. Aa, benim yerim açılacak şimdi ha. Dikkat etmemiz lazım. 20 saniye kaldı.
Quivioli Ameleon.
Ben şöyle şunları bir toplayayım. Of, neredeyse 1 milyon para daha topladık ha. Tamam bakalım. 14 saniye. Bir bır bır patapim geliyor mu hiç? Ben tipinden de tanırım zaten. Aa, 9 saniye. Ha, yeni adam katıldı arkadaşlar. Onu belki alabiliriz. Bir sürü katılan oldu. Bir etrafı dolaşalım. Aha. Arkadaşlar çalmaya çalışıyor bizden. Al. Ne oldu, çaldın mı ha? Git lan. Git oğlum git. Çalamadı arkadaşlar şunu. Gördünüz mü? Bu niye burada hala ya? Git oğlum artık buradan. Ha, bu klonu mu? Klonu galiba bu. Tamam. Sıkıntı yok. Korkacak hiçbir şey yok. Bir an bir panikledik ama hallettik. Bır bır patapim var mı burada? Pi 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 bilmem ne. Nobini, nobini, tim cheese. Hop, tim cheese. Yok vallahi bır bır patapim hiçbir yerde yok gerçekten. 54 saniye. 30 saniye. Benim 30 saniyem var. Ya bulamayacağız mı biz bır bır patapimi ya? Trimelo tralelo. Bulacağız bulacağız. Gelecek birazdan. Sıkıntı yok. Şimdi seviyemizi de atlarız. Vallahi bunu satarım ha. Beni kızdırmayın lan, satarım bunu. Herkes bunu istiyor arkadaşlar. Beni çıldırtmasınlar. Ha, arkadaşlara izin ver diyebiliyormuşuz. Tamam. Tamam, ben bunu bilmiyordum. Evet, yeni bir şey öğrendik. Şimdi bır bır patapim gelmiş mi buraya? Yok yok yok. Bence gelmedi ama olsun. Şans. Aa, bak bu da yoktu, hiç gelmemiş şu ana kadar. Bır bır patapim yok arkadaşlar. Şimdi alacağımız bir yer var mı? Burada var. Burada bir şeyler var. Bu adam çıkacak ama bence. Bir şekilde hayır. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun burada ha? Böyle uçurtturum işte. Aa bak bu yine girmiş içeri ya. Kafayı yer. Ha, bu klon olan galiba. Klon olanmış. Tamam, sıkıntı yok. Bır bır patapim gelmiş mi ona bakalım bir tekrardan. Allah Allah. Ne zor bir şeymiş bu ya. Kimse de yok burada. Boşu boşuna dolanıyoruz. Şunları bir tokatlayalım. Tamam, sıkıntı yok, hallettik. Bu adam hala içeride klon dolaşıyor ha. Buradan 8 saniye kaldı. Dikkat edeceğiz. Bence bu adam yine görünmez olup gelmiştir. Deneyecek yine burayı. Ben size söyleyeyim. Boş değil yani bu adam. 1. Tamam, direkt anında kapattık. Hiçbir sıkıntı yok. Aa, görünmezlik sesleri geliyor. Adam yok değil mi burada? Tamam, sıkıntı yok zaten olsaydı. Lan ya. Bir de var ya, bizi çalmaya çalışan adam ha. Bunu alsak olurdu. Ve bakalım bır bır patapim gelmiş mi? Biri biri bikus dikus bombikus. Ha. Öylesine şunu çalalım ama fena da değil ha.
Quivioli Ameleonni.
Tamam, ben bunu çaldım arkadaşlar bence. Gelen var mı arkadan önden? Aa, varmış ya. Görmedim onu.
Pipi Potato.
Biraz önce nasıl kaçtık ama şu gorilden. Goril varken bizde. Ne oldu lan he? Ne oldu oğlum? Ben sana... Vuramayacak bana. Niye uğraşıyorsun ha? Ne oldu? Bekleyenler var bakın. Enes Mami. Bunun da fena değil ha. Bayağı güçlü bir şey var bunun da.
Berbero Patapim.
Bır bır patapim mi? Nerede? Aa, adam almış götürüyor. Hayır.
Ah be. Ulan adam bulmuş ya. Aha benim yer açıldı. Tamam burayı kapattık. Şimdi bu adamı öldürme çalışacağız. Ne oldu? Ha? Oğlum beni delirtme lan. Git lan buradan. Sabaha kadar döverim seni burada ha. Satarım vallahi bunu. Bir de arı marı atıyorlar. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Beni yenmek için her şeyi deniyorlar ya. Neyse bunu bir şekilde döveceğim. Şununla şunun farkı ne? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Aa adam öldü galiba. Bir şey oldu adama. 39 saniye var. Bır bır patapim bulabilir miyiz? Ulan ne güzel gelmişti adam, git götürdü ya. Nubini. Ya gidip bunları mı alın? Al. Öylesine dövelim birilerini. Benim yerim de mi yok? Ha şurada yer varmış bir tane. Tamam. 5 saniye. Tamam birileri yine görünmez oldu. Beni almaya çalışacak. Hadi kapat. Oh tamam. Tamam burayı kapattık. Burada kaç saniye var? Üst katta bir şey var abi burada da. Kaç saniye yazıyor göremedim. 14. Tamam biz burayı aldık arkadaşlar. Bu bende. 3, 8, 7, 6. Hadi oğlum bende burası. Bak şuradan şuraya koşacağız sadece. Bir şey yok. 6, 5, 4. Hadi aldık.
Alessio.
Hayda. Kaldık arkadaşlar burada. Yine bir Robux yok mu almamız? <laughs> Neyse. Götür beni ya buradan. Hah çıkart. Beni yerime götürüyor. Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın. Ne güzel aletler var ya. Bizde niye yok böyle şeyler? Arı şeyini alalım bari bak. Niye almıyoruz ki biz arıyı? Nasıl atıyoruz bunu? Bır bır patapim geçmiyor değil mi hiç? Yok. Paraya bakın ya. Deli paramız oldu ama hiçbir şey yaramıyor. Gel bakayım şunu bir deneyeyim ben sende. Aha tamam böyle yapıyoruz. Tamam anladım. Bır bır patapimi bulduk mu? Bulamadık hala. Bu ne lan? Şimdi bununla çalmaya kalksam niye çalayım ki bu adamın şeylerini? Yazık, kıyamam. Biz götürelim ona yani. Öyle bir durumda adam. Kaç saniye kalmış? Niye yazmıyor? Aha. Ulan kaldık içeride yine Allah'ım. Döv beni bakayım şurada. Heh. Arkadaşlar çok uzun süre bekledik ama sonunda bır bır patapimi buldum.
Brr Brr Patapim.
Aha 6 saniye var. Şuradan biraz para toplayalım. Daha sonra artık burayı bir yenileyelim. Evet seviye atladık şaka maka. Nerede bizim bır bır patapim ya? Heh. Sabahtan beri bunu bekliyoruz ya. Yeniden doğma. Aç. Arkadaşlar şaka maka 3. seviye olduk. Paramız yok ama olsun. Drilla, Trasa, Şemma. Bunlar hep geliyor zaten. Bunlar basit. Peki bize ne verdi ekstra olarak? Ahmet de o kaçar arkadaşlar. Görüşürüz. Hype atmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.